En iyi brainrot'u bulan kazanır. Birbirinden farklı çukurların içerisinde brainrotlar gizli. Ekiple beraber brainrotları bulacağız ve markete satacağız. Karşılığında daha güçlü eşyalarımız olacak. Ve videonun sonunda 2 vs 2 kapışma yapacağız. Samet ve tatlı kız kazanır diyenler 5 yazsın. Tuna ve Pro oyuncu kazanacak diyenler 6 yazsın. Daha fazla böyle videoda istiyorsan like at. Başlıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1, başla. Evet arkadaşlar, şimdi brainrotları bulmaya çalışacağız. Tatlı kız çabuk az, çabuk az, çabuk az, çabuk az.
Kızıyorum, sen de hızlı kaz.
Kazıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım buradan brainrotları bulabilecek miyiz?
Buldum.
Yemin et.
Ben buldum.
Dur geliyorum geliyorum, yardıma geliyorum, yardıma geliyorum.
Vallahi.
Arkadaşlar bu tatlı kız ne kadar hızlı buldu ya. Sana var ya, bundan sonra kürekçi diyeceğim, kürekçi. Hani nerede?
Sen de öylesin.
Nerede hani, bulmamışsın ki?
Al işte.
Oo. Aa, onun adı neydi?
Kurbağa.
Hayır, Boneka Ambalaka galiba. <laughs> Tuna buldunuz mu?
Hayır bulamadık ya. Nasıl ya?
Biz bir tane bulduk bile. Hala bulamamışlar. Şunlara bak tatlı kız. Ezikler, ezik ezik ezik.
Eziksiniz, ezik, ezik.
Ya sus ya, biz alacağız ya.
Oğlum bulamadınız mı lan? Pro oyuncu bulamadım mı? <laughs> Gel tatlı kız, sana bununla bir kazma alalım. Muhsin abi selamünaleyküm. Aleykümselam efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Buna kaç para veriyorsun? Nasıl alacağız? Aa dur, direkt buradan alabiliyormuşuz. Tatlı kız alsana sen. Al bunu, sen buldun, sen al.
Ya tamam ama sen de alabilirsin, sorun değil.
Yok yok, al sen hadi, bekliyorum bak.
Tamam alıyorum.
Ver bana, ben alayım alamıyorsa. Şurada tıklayacaksın, alacaksın.
Hayır hayır bak aldım.
Ha, zümrütü aldın. Zümrüt dedi arkadaşlar. Buradan küreği alıyorsun yani. Bu kadar basit. Aferin, gel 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 gel.
Aldım.
Ezikler bulamadınız mı hala? Biz diğer tarafa geçiyoruz. <laughs> Evet.
Ya bulacağız.
Burada bir tane daha varmış. Tatlı kız. Ben şu köşeden gidiyorum, sen oradan git. Şöyle iniyorum arkadaşlar.
Tamam.
Bakalım. Nasıl bir taktikle kazalım?
Bence çapraz gidelim. Sonra aşağıya gene inelim.
Çapraz aşağı, çapraz aşağı. Arkadaşlar biz galiba ilk turu çok hızlı bulduk ya. Bronzilo Tuna hala bulamadı.
Ben şansa direkt buldum biliyor musun?
Çok iyisin be, çok iyisin. Aa ben de buldum. Burada pembe bir şey var.
Hah, ya Samet o benim.
Ya bu sen misin ya? Ya brainrot sandım seni. Brainrot gibi oradan geliyorsun. Allah Allah. Neyse arkadaşlar.
Brainrot kadar çirkin miyim yani?
Yo, güzel brainrotlar da olabilir yani. Ben sana çirkin demedim ki. Balerina cappuccino var mesela. O güzel.
Of bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum. Tuna buldunuz mu?
Biz bulduk. Pro oyuncu bir tane buldu.
Olamaz. Pro oyuncu bak. Pro oyuncu bu oyunlarda çok iyidir. Çözerse biz kafayı yeriz arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şöyle ilerliyorum. Bulamadım ya.
Küreğim kırıldı.
Nasıl kırıldı?
Biz bir tane daha bulduk.
Evet.
Nasıl Tuna buldunuz ya? İkinci yere mi geçtiniz?
Harbiden. Evet, ikinci yerde bulduk.
Buldum, buldum, buldum.
Aa, dur geliyorum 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 geliyorum.
Neredesin?
Vallahi bayağı kazdım. Ah tamam.
Tung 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 sahur.
Güzel. Tung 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 sahur. Bu çok iyi, çok iyi. İyi para eder bu. Gel buradan çıkalım, gel. Hey, ne yaptınız bakalım?
Ya işte o kadar bir şey yapmadık ya. Biz kazdık işte o kadar.
10 zümrüt alıyorum arkadaşlar. Tatlı kız. 10 zümrüte elmas kazma mı alayım yoksa kürek mi alayım?
Bence elmas kazma al.
Bir şey diyeceğim.
Elmas kazma al.
Kazma niye alıyoruz ki? <gasps> Bir sonraki taşmış. Tamam, kazma aldım. Elmas kazma aldım. Yine sen buldun. Bu sefer ben kullanayım ama, olur mu?
Evet evet senin olsun.
Tamam gel beraber gidelim. Aa onlar başlamamış bile. Arkadaşlar kolay gelsin. Burada kaç tane varmış? Bir tane varmış.
Çabuk çabuk başla.
Tamam tamam başlıyorum. Dur hatta onları bir engellesek mi ya? Lan buraya bakın. Oha gitmişler bile. Bir şey diyeceğim.
Tamam sen
İkisi birden nasıl aldı? İkiniz nasıl aldınız? Hile yapıyorlar ya. Tatlı kız gel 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 gel.
of ya.
Ya hayır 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 hayır. Hile yapmıyoruz ya. Pro oyuncu işte pro.
Gel al al, sana da attım, sana da attım tatlı kız, sana da attım.
Aa, buldum buldum, direkt buldum.
<laughs> Oha! Harbiden bulduk. Burada kaç tane?
Ay pardon.
Aa, bana vurmazsan sevinirim. Bu sıkışmış buraya arkadaşlar. Çık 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 çık. Burada kaç tane varmış, dur bakalım. Bir taneymiş.
Koş koş.
Oha, çok hızlı buldum. Evet arkadaşlar, bunun adı neydi? Bır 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 patapim.
Brr brr patapim.
Muhsin abi kaç para alıyorsun bunu?
Evladım hoş geldin yavrum. Olayı para eder.
Ne kadar eder? 50 mi?
50.
Yuh, 50 ama biz alamıyoruz ya diğerini. 100 zümrüt. Tralala tralala. O zaman birazcık daha bulmamız lazım. Bir tane daha var. Gel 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 gel. Diğer taşı da bulmamız lazım. Ne oldu ha? Pro oyuncu bulamadınız mı? Ha? Ne oldu?
Bulamadık ya.
Ne oldu, bulamadınız mı? <laughs> Gel öldürelim, gel. Tatlı kız gel.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Gel gel vurun arkadaşlar. <laughs> Kaçıyor. <laughs> Bunların birinin notunu alalım mı tatlı kız? Gel gel, bunların birinin notunu alalım.
Olur olur.
Çal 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 çal. Vallahi oyunda hile yapıyoruz arkadaşlar. Tuna buldun mu birini not? Ne oluyor lan? Ne oluyor orada?
Öldürdü.
Kim öldürdü?
Pro oyuncu.
Beni öldüremezsin. Aa, beni de öldürdü.
Hey! Ne yapıyorsun?
<laughs> Tuna hoş geldin. Aa oğlum ikiye tek mi lan? Yiyorsa tek gelin, hayırdır? Allah arkadaşlar canım az, şuradan kaçmam lazım.
<laughs>
Samet gel gel. Ben böyle bir şey buldum.
Oha, nereden buldun onu?
Onların madeninden.
Oha, aslanım benim ya. Git parasını al, git parasını al, bozdur bozdur. Biz buradaki şeyi bulalım. Evet arkadaşlar, şu an bayağı iyi başladık. Şöyle ilerliyorum. Sağ sol sağ sol sol sağ sağ sol sağ sol sağ sol. Ya ben bir tane brainrot bulamadım arkadaşlar doğru düz ya. Nasıl buluyorsun? Taktik mi yapıyorsun sen?
Bilmiyorum ki hangisini hissedersem ona gidiyor.
Nasıl bir his bu ya? 6. ismi 7. ismi anlamadım ki.
Buldum gene hemen.
Yuh ya, sende hile mi var? Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi ben anlamadım. Ben de şoktayım. Gel gel.
Aa bulduk bulduk bulduk. Bulduk. Yeah.
Tuna ne buldunuz?
Sırf kahve, krabra kadabra. Legendary bu.
Legendary mi? Allah, biz ne bulduk?
Samet Samet.
Burada iki tane varmış.
Bak.
Balerina cappuccino mu buldu? Tamam, bir tane daha varmış. Bir tane daha varmış.
Evet.
Onu da bulalım. Bir tane daha var diyor.
100 elmas mı?
100 elmaslık bulmuşlar ya. Olamaz. Zümrüt herhalde.
Of ya.
Elmas değildir o. Ha tatlı kız. Buldum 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 buldum.
Efendim bulabildin mi? Oh be nihayet.
Cappuccino, cappuccino, assassino. Gel şu balerina senin, cappuccino benim. Evet, cappuccino, assassino. Neredesiniz Tuna? Arkadaşlar onlar bayağı bir gelişti galiba.
Biz buradayız.
Şöyle bakalım. Aa 25 yapıyor, 25. Aa o da 25 yapıyor. 100 zümrüt olacak. Zümrütü bana ver. 25 zümrütü bana ver. Şu kazmadan alacağım. Mükemmel kazma arkadaşlar.
40 vereceğim.
Hadi hadi. 40 mı? 25 yeter. 25 yeter.
Evet.
Oo fazla verdin bana.
Olsun.
Uy arkadaşlar şu kazmaya bakın. Nasıl?
Oha çok güzel gözüküyor.
Bence de çok iyi. Gel gel. Şimdi buradan sonra arkadaşlar nereye geçiyoruz bakalım. Taştan sonra hangi maden geliyor?
O ne ya?
Demir madeni.
Aa,
Oo dur bakalım benimki nasıl kazıyor. Oo üçlü kazıyorum. Çok iyi çok iyi çok iyi.
oha.
Çok iyi, dur. Böyle kazalım. Böyle. O.
Buldum.
Yemin et.
Vallahi bak.
Burada iki taneymiş ama iki taneymiş. Dur ben şöyle yukarıdan kazıyorum. Üçlü üçlü. Ya ben üçlü kazıyorum, sen buluyorsun ya. Anlamadım ben bu işi arkadaşlar.
Şans işte.
Aa ben de buldum. Bu ne?
Bakayım bakayım.
Bu ne arkadaşlar, şuraya bakın.
O ne?
Karpuz. Karpuz buldum. <laughs> Hadi gel karpuz yiyelim. Böyle arkadaşlar.
Bakayım. Bakayım ben bakayım.
Hayır sen gelme.
Hangisi?
Wow! Müthiş bir şey, müthiş bir şey bu.
Ya.
İlk defa görüyorum böyle bir şey.
Bak ben de bunu buldum.
Dur geliyorum, bakacağım, bakacağım.
Aa ben bunu biliyorum.
Bakacağım.
O orangutini ananasini.
Ne diyorsun lan sen?
Ay.
Tuna ananisini falan ne diyorsun bunların adına? Karpuz değil mi bu? Bu ne?
Hatırlamıyorum işte. Neyse bay bay.
Ha, Greyfurt mu? Greyfurtuni Tunanasini.
Hayır.
Evet arkadaşlar, çok garip isimleri var bunların. Kaç para veriyor tatlı kız sana?
Bana vermiyor.
Vermiyor mu? <laughs> Arkadaşlar nasıl vermiyor?
Ama gerçekten.
Nasıl vermiyor? Dur bakalım.
Bak.
Ha, bana da vermiyor.
Bak işte demiştim.
Muhsin abi bunları ne yapacağız ya? Nasıl para alacağız?
Yo yeğen, onlar benim işime yaramaz. Başka markete gidin ya.
Ya ne marketi? Başka market mi var burada tatlı kız?
Şuradaki olabilir mi? Bak büyük bir yer var.
Oo, pro dükkanı. Koş koş koş, olabilir. Bizdeki karakterler o zaman pro demek. Oo arkadaşlar.
Of zengin olduk.
Çok iyi be, çok iyi. Tuna siz ne yapıyorsunuz? Oho, şunlara bak nasıl kazmışlar.
Ya biz hala da bulamadık ya.
Oh! O ne lan? Fil bulmuş. Ulan pro oyuncu sen görürsün. Aa burada o silahlar falan bir sürü şey var.
Aa,
Selamünaleyküm. Çırak Deniz mi? Aa arkadaşlar tamam. Buradan bozdurabiliyoruz diyeceğim de benim karakterim yine yok burada ya.
gene yok.
Diğer yanındakine baktım, burada var. Burada var. Yanındakinde var. Alıyorum. 100 zümrüt aldım buradan. Tamam, bu kimmiş? Merhaba Samet Parlak diyor. Merhaba kardeşim. 100'e ne alabiliyoruz? Bakalım.
Hiçbir şey.
Nasıl ya? Çok mu pahalı bunlar? Oo bu silahlar 5K 1500.
Of ya.
500 kazmamız lazım. Gel gel, bizim daha burada var, kazacağımız yer var. Gel.
Dur dur şey alayım, kazma alayım kendime.
Kazım mı? Al.
Kazma kazma.
Al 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 al, burada var. Al sana veriyorum benim kazma. <laughs> Allah. Broncu çal.
Hayır ben havalı kazma alacaktım.
He, paran ona yetiyor yani. Tamam al al, havalı kazma. <laughs> Evet arkadaşlar.
Geleceğim hemen.
Şu an demir tarafa geçtik. Şöyle kazalım. Bir tane kazıyorum. Taktik yapıyorum arkadaşlar. İki tane kazıyorum, bırakıyorum. İlk önce üst kısımlara bakacağım şöyle. Hop. Bir tane daha kazıyım. Yok, burada bir şey yok. Tuna nasıl gidiyor?
Biz diğere geçtik ha. Haberiniz olsun.
Diğer ederken altına mı geçtiniz?
Evet.
Oğlum dur yavaş gidin ya. Hayırdır? Bu ne böyle?
Oha! Oha! Bir tane buldum. Bir tane buldum.
Yemin et.
Oo, yemin.
Hayır lan, onu satamayacaksın.
Samet acele et.
Dur dur, ben bunları engelliyorum. Hadi ne oldu? 2'ye 1 mi? Allah arkadaşlar fena geliyorlar. <laughs> Gel bakalım.
Buldum ben.
Gel.
Ya gel lan buraya.
Tatlı kız şu an 2'ye 1'im ben. 2'ye 1'im. A ne oldu, ölmüyorum. <laughs>
<laughs>
Ağla Tuna, ağla Tuna. Ama broncu gelmiş. Lan broncu bizim yeri çalmaya gelmiş. Vur vur vur. Oo işte bu be.
Hey.
Helal be, helal be. Burada kaç tane? 2 tane mi olması lazım?
Bakmadım ki, bir bak istersen. Dur.
Burada bir taneymiş, bir taneymiş ya. Zaman kaybediyoruz. Evet arkadaşlar şimdi altın tarafına geçiş yaptık. Bu ne kardeşim, silah mı çekiyorsun bize?
Ya.
Ya
Harbiden o ne ya?
Allah Allah.
tatlı kız silah almış ya.
Ya niye oyuncu savaşıyorsun ha?
Silah almışlar. Çabuk kaz, çabuk kaz, çabuk kaz.
Buldum, Samet Parlak peluşu buldum.
Oha! Peluş mu? Ne alaka ya?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Peluşu parayla satamayız ki.
Evet ya, olsun, bize hediye oldu.
Brain rot değil. Evet arkadaşlar, iyi bari peluşumuz da olmuş oldu. Hele aranızda Samet Parlak peluşundan almayanlar varsa sametparlak.com.tr'ye girip sizler de alabilirsiniz. Biz kazıya devam edelim.
Ey ey ey, ben buldum, ben buldum biliyor musunuz?
Evet, sen buldun, sen buldun. Nasıl buluyorsun hemen ya?
Harbi şey buldum.
Of arkadaşlar.
Küçücük bir lirilla larila buldum.
Küçücük lira lira lira.
Samet galiba burada başka bir şey yok, sadece peluş var.
Bir tane mi var? Dur bakalım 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 bakalım.
Ben her yere baktım ki.
İki tane yazıyor. İki tane yazıyor.
Aa buldum buldum. Buldum, varmış, aldım aldım.
Tamam, al onu, al onu gel.
Tralala tralala geldi.
Tralala tralala bu arada iyi para verebilir. Aa buldum, kafasını buldum. Vallahi kafasını buldum. <laughs> Tatlı kız, burada buldum. Bu neymiş? Oo, bu çok güçlü bir şey arkadaşlar. Bunun adını ben bilmiyorum. İki tane kavanoz var. İki tane kavanoz. Bunun adı ne? Bunun adı ne? Bunun adı ne? Tuna gel. Şunun adına bak. Şunun adına bak. Bunun adı ne?
Ha o garam maram maram ma dum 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 dum.
Oo! Kara mara mara mara. Ya tatlı kız, biz aynı takımdayız. Bana niye vuruyorsun? Ne aldın sen?
Bunu aldım.
Oo, çok iyi kılıç almışsın. Tamam o zaman onları yenelim. Saldır saldır. Proje saldır. Hadi bakalım. Gel buraya gel.
Ne diyorsunuz?
<laughs> Saldırı proje.
Ve
Evet işte bu. Oğlum market bizim, hayırdır? Evet arkadaşlar, şimdi buraya satış yapacağız. 1250 mi? 1250'ye satattım.
Ben de 1250'ye satıp işte şunu aldım. Kılıcı aldım da kılıç ben aldığım için gözükmüyor.
Nereden alıyorsun?
Ben aldım bu.
Ha, gözüküyor bende. 500'e mini şey var.
Ha.
Ben de kılıcı alıyorum. 365 daha var bende arkadaşlar. Devam edelim, devam edelim. Dur, bu kılıç da var ya, çok biz yaparız bunları. Gel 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 gel. Gelin lan buraya. Artistliğiniz kime? Bak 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 nasıl yukarı çıkıyor. Gel buraya.
Ne oluyor lan?
O onu nasıl yapıyor?
Aa!
Oo.
Of.
<laughs> Ne oldu Tuna?
Niye ölemiyorsunuz?
Oo, tek attım.
Ya niye ölemiyorsunuz? Aa, lazerim bir şey yapamıyor mu?
Evet. <laughs> Oğlum o lazer bize sıkmak için değil ki.
Aha, tamam öldürün ya.
Buradan bir şey bulmuşlar mı? Buradan bir şey bulmuş. Burada iki tane. Gel bunların serini çalalım. Gel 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 gel. Gel. Brain rot çalmaca. Aa! <laughs> Bunu iyi ki almışız tatlı kız.
Of çok iyi ya.
Çok iyi taktik harbiden.
Evet.
Şöyle gidelim. Ne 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 ne.
Buldum buldum buldum.
Buldun mu? Buldun mu? Helal helal. Oo! Oo, minik tralala. İki tane mi hem de? İki tane.
3 tane, bir tanesini ben aldım. Gel.
Çok iyi, çok iyi. Git git git, kaç kaç kaç. Oo! Kaç kaç kaç. Onlar bizim yerimize gitmiyor değil mi? Bizim yerimize gitmedi değil mi?
Geliyor.
Hayır hayır, bizim yerimizde değiller.
Bizim yerimize mi gitti? Tamam.
Yok yok.
Tamam tamam, bak vurmayacağım. Git kendi yerine. Git kendi yerine.
Ha, tamam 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 tamam.
Git kendi yerine. Tamam gel buraya da kazan. Buraya da kazan. Gelmişken buraya da kazan. Evet arkadaşlar, şu an taktiklerimiz çok iyi ilerliyor. Bak 1 2 3 sıra aşağı inip dümdüz gidiyorum. Yok 4 sıra ineyim.
Buldum buldum.
4. Yemin et. Sen ne kadar hızlı buluyorsun ya arkadaşlar. Tatlı kızda hile mi var ne?
Aa, ya hayır
Yardım et, yardım et, yardım et, bana vuruyorlar.
Bizim...
aa.
Yardım et, geldim.
Aa, bunu vurdum, bunu vurdum. Nerede? Almadılar değil mi? Almadılar değil mi?
Tamam öldürdüm, diğerini öldürdüm.
Tamam kaç şimdi, kaç şimdi, kaç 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 kaç.
Çaldı bu arada, çaldı, aldı, elindeydi, ölünce de onda kaldı.
Çaldı mı? Kim aldı?
Pro oyuncunun elinde kaldı.
Olamaz ya, olamaz. Lan <laughs>
Hem de çok büyük karakterdi ya.
Pro oyuncu onu bozduramayacaksın. Onu bozduramayacaksın. Lan bana beni ne itiyorsun? Onu bozduramayacaksın.
Pardon.
<laughs> Tamam dur, o satıcımız, ona yapma.
Pardon pardon satıcı.
Ona minik. O 600 ediyor. Ama 3 tane olması lazım. Al al, kullan kullan.
Tamam tamam ben alıyorum.
Ne oldu? Vıy, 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 vıy. Giremezsin.
<chuckles>
Korumamız var burada. <laughs> Arkadaşlar korumaya al.
900 900 oldu bu arada bende.
9 vereyim mi?
Sende kaç var?
300 var bende. Ne alabiliriz yine?
Yani maksimum lazer silahı alabiliriz ama o da level 1.
Aa, proje var, arkadan giriyor. Lan oğlum ver lan bizim karakterimizi. Ver lan. <laughs> Ver oğlum karakterimizi.
Ya sürekli ölüyor ama vermiyor.
Evet ya. Aa pardon.
Aa, ne yaptın?
Pardon, sağ tıklayacağım. <laughs> Reis özür dilerim reis. Bir şey diyeceğim, bizim biraz daha para kazanmamız lazım. Arkadaşlar diğer tarafa gidiyoruz şimdi.
Evet gidelim gel gel.
Zümrüt tarafını aldık mı biz hepsini?
Evet bitti.
<clears throat> Oo, bir tane daha zümrüt varmış arkadaşlar.
Hayır bir tane daha var, bir tane daha var.
Tamam orayı kazalım. Ya bizim şeyimizi çaldı buradakini ya. Dur bakalım buralarda kaç tane varmış arkadaşlar. 2 tane var bizde, onlarda bir tane var. Çabuk tatlı kız, çabuk çabuk çabuk. İn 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 in. 2 3.
Buldum.
Ben de buldum, ben de buldum. Vallahi buldum. Çok hızlı oldu bu. Hemencecik.
Çık çık gidelim hemen çık.
Ben bunu alamıyorum ya. Çok aşağıda.
Nasıl yani?
Çok aşağıda bu. Dur alacağım. Bunun nereye girmiş arkadaşlar? Oo, uzun bir şey bu. Heh, aldım arkadaşlar. Tuna, Tuna. Müthiş bir şey buldum. Dur şimdi sizin <laughs> yerinizi bir çalalım.
Oha!
Tuna, Tuna bak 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 bak, elime bak arkadaşlar.
Oh, Bombardiro Crocodilo.
Vaa, Bombardino Krokodilo.
Oha! Oha kocaman.
Nasıl? Kocaman tabii. <laughs> Arkadaşlar işte bu be.
Benim toplamda 1300 oldu zümrütüm.
1300 mü? Çok iyi. Bu arada burada Samet Parlak tişörtü de varmış ha.
1300 evet.
40.000 diyor. Yo.
Oha!
Arkadaşlar biz o kadar pahalıya satmıyoruz. Minecraft'ta pahalıya koymuşlar. Bombardino bakalım burada satabiliyoruz mu? Burada yok. Küçük denizde var mı?
Var işte ben görüyorum.
Ha var mı? 300 mü? Yok.
Evet.
600'müş, 600.
600 600. Evet evet.
Ya 600 çok iyi para değil ya. 600 300 daha kaç oldu param? 965.
Benim de 1300 var.
965. 965'e ne alacağız ki ya? Buradan
Olmuyor. Koş koş. Devam.
5000'e lazer silah var. 5000'e alabiliyoruz. 5000 5000 5000. Evet arkadaşlar 2 dakikalık bir ateşkes antlaşması yaptık. Eşyalarımızı göstereceğiz. Neler aldınız Tuna? Bizim kılıcımız var. 965 tane de zümrütümüz var.
Bende su var.
Evet.
Tralalero pickaxe. Bu wooden shovel işte.
Evet sağ ol.
Bir lazer silahı ondan sonra 210 tane.
Aynen. Oo. <laughs>
Allah ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Aa!
Tuna.
Wait, wait, sen benim şeyimi mi çaldın?
Dur dur veriyorum, gel gel, tamam gel, geri veriyorum, gel tamam veriyorum veriyorum gel.
No.
Arkadaşlar vallahi bu çocuk harbiden <laughs> enayi ya. <laughs> Dur dur. Çok zekisin demek istedim ben Tuna. Al senin kazman.
Thank you.
Bu mining silahın değil mi?
Ya hayır, hayır.
Ne oldu? Ne oldu?
Niye benim ya?
Of ya, bu kırmızı ya.
Aa, bu silah buna mı yarıyor? <laughs>
Evet.
Çok yavaş.
Gerçekten market sizi kazıklamış. Al tamam bunu al.
Ya hayır.
Al, bir işe yaramıyor.
Bu ama of ya.
<laughs> Tatlı kız, tatlı kız buraya gel tatlı kız.
Beni kızıkladınız ya.
Tatlı kız, onun kazmasının canı fazlaydı, onun kazmasını aldı. <laughs> Sus, çaktırma çaktırma.
<laughs> İyi yapmışsın.
Ateşkes bitti. Ona göre kazmaya başlayabiliriz. Broncu başlamış bile. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Arkadaşlar iyi bari Tuna'nın kazmasını aldık da kazmamız bitiyordu yani. Evet şöyle bir sağ yapıyorum, bir sol yapıyorum. Bir sağ bir sol. Bize biraz şarkı söylesene tatlı kız ya.
Sen söyle.
Oy ben ölem ölem ölem.
Bana söyle. Ay çok depresif oldu.
Aa buldum çünkü. Satürn'e gidem gidem gidem. Ben buldum arkadaşlar.
Oha!
Ya söyleyince buluyorsun, anladın mı? <laughs> Arkadaşlar bu karakter var ya.
Vallahi aferin.
Oha! Pro oyuncu şey bulmuş.
Ne oldu?
Espresso Signora. Oo.
Onu lan Espresso sonra. Tatlı kız, tatlı kız, burada bir tane daha var. Bir tane daha var.
Hadi ya. Nerede nerede?
İki tane, iki tane olması lazım yani. O anlamda demek istiyorum. Bulamadım da.
Ha, of buldum sandım.
Arkadaşlar sizce nerede olabilir ya? Harbiden sen yetenekliydin, hemen buluyordun.
Of bilmiyorum ya. Ne oldu? Gitti yeteneklerim.
Nazar değdi ya. Vallahi nazar değdi. Arkadaşlar bulamıyoruz ya.
Biz bulduk.
Onu lan.
Bir tane daha bulduk. La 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 la.
Oo ev bulmuş.
Bir dakika bir dakika buldum galiba.
<chuckles>
Buldun mu? Bakayım. Ha aferin.
Bak burada.
Aferin, al gel al gel al gel. Ben de bunu şey yapıyorum.
Bak biz diğer yere geçtik.
Nereye geçtiniz? Hayır. Orada en iyileri var arkadaşlar. En iyi brain notlar en sonda. Onların hepsini biz almamız lazım.
Bir şey diyeceğim. Bana OP verebilir misin?
Ha! <laughs> Evet arkadaşlar işini bitirdik. Allah pardon, özür dilerim abi. Özür dilerim abi. O 5000. 5000 aldım. 5000 zümrüt.
Oha.
5000 zümrüt arkadaşlar. Burada Samet Parlak 4'ü 40.000.
7000 aldım. 7000.
Aa bir de önceki silah almamız gerekiyor 500'e.
Aman gel boş ver.
Vallahi ben aldım. Ha, mining silah.
E bir dene bakalım. İnşallah kötü değildir.
O ne lan?
Pro oyuncuya bak.
Oha, bunlar zırh seti almışlar.
Bu ne?
Nereden aldınız onları?
Oha! Oha!
Şunlara bak.
O ne?
Oo!
Yuu!
Durun oğlum durun, daha biz bir şey almadık ha.
Oha! Ne oluyor?
Artistik yapma arkadaşlar, şuraya bakın, şov yapıyor ya. Durun bir şu yeni aldığım şeyi deneyeceğim. Aha ya bu da biraz yavaşmış ya.
<laughs> Ezik, ezik, ezik.
Ne var be? Ne var be? Arkadaşlar kazıklandık galiba yine.
Ben de
Neyse şöyle bununla kadar. Oo, harbiden böyle çok hızlı kazılıyor. Tuk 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 tuk. Vallahi taktik buldum.
Ben de taktik buldum. Galiba aynı taktiği bulduk.
Morlara vuruyorsun değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar hızlı kazma taktiği müthiş, şu an çalışıyor. Yalnız brain rotlar nerede ya? Burada çok brain rot olması lazım.
Ben hiç bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum.
Buldum, buldum.
Tamam al onu, al onu.
Ne?
Al, burada bir sürü. Ben de buldum, ben de buldum.
Premium modelini buldum.
Lan ben buldum mu, çaldı birisi. Yoksa kazmayla onu mu kırdım ben?
Of ya hile yaptılar kesin.
Ah,
Gel gel bak burada bir şey var sanki. Bu ne?
Nerede? <gasps> Oo kocaman. Tuk tuk sahur değil mi bu? Al tatlı kız.
Al al.
Al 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 al. Arkadaşlar şuna bakın. Galiba bu kocaman bir tuk tuk sahura benziyor. Ama tuk tuk sahur da değil gibi. Aa, elinde sopası var. Bu tuk tuk sahur, tuk tuk sahur. Onun gelişmiş versiyonu bu. Çok iyi be, çok iyi. Oo, bütün karakterlerin karışımını bulmuşsun. Çok iyi, çok iyi. Gel ben de bunu satacağım. Gel. Evet arkadaşlar 10.000. Benimki 10.000 ediyor. Seninki de mi 10.000?
Benimki 10.000.
Güzel güzel, gel 10.000'e bir sürü şey alırız. Arkadaşlar şurada map'in sonunda bir tane asker vardı. O askerden bu eşyalardan alabiliyoruz. Biz de kendimize set yapacağız ve en son 1 vs 1 atacağız. Yok pardon, 2 vs 2 idi değil mi? İşte burada aletçi. Oo. Buradan arkadaşlar ayakkabımızı alalım. Donumuzu alalım. Zırhımızı alalım. Kask var mı? Kask da var. Çok iyi. Jetpack var, bu var. Bunlara gerek yok. Kalkan alıyorum. Samet Parlak setini giyiyor. Evet tatlı kız, kalkanını aldın mı?
Hayır.
Neden almadın? Kalkansız vs mi olur?
Of boş ver ya.
Kalkan lazım. Yemeğini şöyle bir tane steak vereyim. 2 tane var bende. Paylaşmak önemli.
Teşekkür ederim.
Ve bunu kesin yenmemiz lazım, tamam mı?
Tamam tamam.
Ya bak şimdi pro oyuncu. Sen ilk önce dalacaksın onlara. Ben onların arkasını gideceğim. Ondan sonra ya niye ne vuruyorsun? Tamam tamam anladım. Hadi saldıralım.
Geliyorlar. Allah.
Ay
Biri aşağıya düştü galiba.
Gel buraya.
Öldü mü, ne oldu? Aha bu kim, bu kim, bu kim?
Oh, oh, oh.
Tuna. Tuna gel bakalım.
Ya, aa, aa.
Al bakalım özel yetenek. Oo! Neredesin?
Götürdün ki. Tatlı kız, ben seni öldüreceğim. Gel bakalım. Oh, Allah.
Ya sen niye uçabiliyorsun?
Yanıyor.
Oha.
Yanıyor.
<laughs> Gel gel.
Aa, aa, Allah.
Al bunu.
Aa, yanıyorum.
İşte bu. Proncu nerede?
Öleceğim.
<laughs> Proncu burada. Proncu burada. Dikkatli ol, dikkatli ol. Gücünü dolduruyor. Kaç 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 kaç, geri kaç. Ya boşa gitti. Gel bakalım. Nerede o? Görebiliyor musun?
bulamıyorum, göremiyorum.
Evet, Proncu korktu arkadaşlar. Tatlı kız, arkandayım ben. Sen çağır, Proncu'yu çağır.
Pro oyuncu neredesin?
Dalga geç onunla.
Geliyor geliyor.
De kız başıma seni alacağım de. Kız başıma seni yeneceğim de.
Gelsene. Kız başıma seni yeneceğim. Gel buraya gel gel.
Oo arkadaşlar geliyor, Proncu geliyor. Şöyle gizleniyorum. Evet, arkasından gireceğim. Aha geliyor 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 geliyor. Ve gel bakalım buraya. Woohoo! İşte burada. Bom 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 bom. İşte yanıyor. Yanıyor. Kaldı orada. Vur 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 vur. <laughs> Broncu işim bitti, işim bitti.
Ölmüyor.
Harbiden bunun ne kadar kalkanı var ya. Öldü. İşte bu be. Biz kazandık.
Kazandık.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu seriyi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Biz yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Bay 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 bay.
Bye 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 bye.
Bye bye bye.